Merhaba arkadaşlar, bugün hem hafif hem çok lezzetli bir taze nane salatası yapacağım. iki demet taze nane, dört veya beş adet yeşil soğan, bir orta boy kuru soğan. Kuru soğanlarımı daha önceden ince ince piyaz şeklinde doğradım. Nanemi de yapraklarını ayırdım, yıkadım, kıvırcık makinesinde kuruttum. altı adet yumurta, bir çay bardağı zeytinyağı, pul biber, tuz, karabiber malzemelerimiz. Yumurtaları çok da ufak olmasın. Şöyle ortadan ikiye böldükten sonra ay şeklinde şöyle iri iri olsun, içinde kaybolmasın. Pul biberimizi de şöyle iki tatlı kaşığı kadar dökeceğim. Yeşil soğanı arttırabilirsiniz, eksiltebilirsiniz. Keyfinize kalmış. Salata doğrar gibi çok da ince olmasın. Malzemelerimi hepsini doğradım, içine koydum. Bir tatlı kaşığına yakın tuz koydum. Tuz fazla katmayacağım. Bir çay bardağı kadar da zeytinyağı ekledim. Zeytinyağını bol seviyorsanız daha bu çok dökebilirsiniz. Bir çay bardağı döktüm. iki demet naneye iyice harmanlayıp karıştıracağız. Hem ferahlatıcı hem de çok lezzetli yeşil nane salatası. Yağ sanki biraz az geldi gibisinden bir yarım çay bardağı daha ekleyeceğim. Şöyle bir yarım çay bardağı daha yağ ekledim, zeytinyağını. Nane salatamız hazır. Afiyet olsun herkese. Denemenizi öneririm. Çok güzel.